Vasıl olmak demek, kavuşmak demektir. Kavuşan, kavuştuğunu bilmez mi? Birinin söylemesi nasıl doğru olur? Birinin söylemesine ihtiyaç duymaz. Vasıl olmuştur, kavuşmuştur, Rabbine kavuşmuştur. Rabbinin huzuruna çıkmış, Rabbi onu huzura almıştır. Rabbi ona hitap etmiştir. Senden razı oldum demiştir. Dolayısıyla bilmez mi? Nasıl bilmez? Bununla beraber bu bir hayal değildir. Bu bir zan değildir. Onun için kavuşan sadece öyle bir şeyi görmek ya da işitmek gibi değildir. Her zerresi bunu tadar. Bütün şiddetiyle tadar. Aşk tadılır ama anlatılmaz. Onun için vuslat tadılır, şahit olunur ama anlatılmaz. Onun için vasıl olan elbette ki kendisi çok net olarak bunu bilir. Sadece şunu gördüm, bunu gördüm meselesi değildir bu. Söyledim. Her zerresi bu tecelliye mazhar olmuştur. Her zerresiyle onu tadar. Bundan sonra hali nasıl olur? Eski haline devam mı ediyor? Hayır. Hiçbir zaman onu unutmaz. O anı unutamaz. O an bir ömür ona yeterdir. Rabbi ile beraber olması için, gönlünün üzerindeki perdelerin kalkması için, karanlıkların aydınlanması için o an ona yeterdir. Her o anı düşündükçe o hali alır. Yeniden yaşar onu, yeniden. Onu unutamaz. Yoksa oldu geçti, bakıyorsun eskisi gibi, bir şey olmamış. Sen rüya gördün ya. Sen hayal kurdun, hayalin rüyaya dönüştü, yakaza halinde veya başka bir halde. Sadece rüyadan da farklı düş gördün. Rüya değil, düş. Yani düşündüklerini gördün. Düşüncene aksedeni, düşündüklerini, o senin düşündüklerin gönlüne aksetti, sen onu gördün. Bu gerçek değildir. Gerçek olması için buradaki alemden daha şiddetli onu tatmış olman gerekir. Unutur musun sen onu hiç? Unutamazsın. Evet. Vuslatı böyle anlamak lazım. Yoksa öyle hayali değil. Kardeşimize selam olsun.